Hakan Tekin Hocama vereyim. Sonra da ben sunuya başlayayım. Hakan Hocam.
Tekrar merhabalar. Bir diğer sunumda yine beraberiz. Kıvanç Hocama da çok teşekkür ederim. Şimdi bu çalışmamızda da sayın hocalarım biraz yine farklı bir alanda bir çalışma hazırladık. Şimdi özellikle Rönesans ve Barok dönem, tabii onun öncesinde Roma İmparatorluğu döneminde sanatı yönlendiren ülke İtalya idi. Fakat ilerleyen dönemlerde sanat başkenti olma unvanını Paris'e, yani Fransa'ya kaptırdı. Ta fütürizme kadar gelen bu süreçte İtalyanların pek fazla ağırlığı gözükmedi sanat tarihinde. Biz burada aslında çok farklı açıdan bu sanat olgusunu ele alan, sadece gelişen trende uymaya çalışmadan kendi bildikleri düzende farklı, daha önce yapılmamış, çalışılmamış bir düzeni tekrar sanata kazandırmaya çalıştıkları Cenobio grubunu tanıtacağız. Dedik ki yani 20. yüzyıl İtalyan sanatının sessiz çığlığı dedik. Belki çoğu insanın haberdar bile olmadığı bu grup çok da uzun soluklu bir oluşum olmamasına rağmen İtalyanların tekrar bir sanat anlayışında, sanat ortamında tekrar bir başkaldırısı ve çok farklı çalışmalarıyla kendilerinden bahsettirdiği ve daha sonra da grup dağıldıktan sonra bile etkisini devam ettiren bu grubu sizlere tanıtmaya çalışacağız. Kıvanç Hocama da çok teşekkür ederim. Çabalarından dolayı sağ olsun. Sizlere onunla baş başa bırakıyorum.
Evet, ben ekranımı paylaşayım. Bir de bunu tam ekran yapalım. Evet, sevgili Hakan Hocam'ın da bahsettiği gibi Il Gruppo del Cenobio. Bu aslında çıkış noktamız 2009'da Arte Padova'da bir sanat fuarında bir galerinin paylaşımlarıyla bu gruptan haberdar olmamızla başlıyor konu. Aslında tabii ki Türkiye'de de, dünyada da farklı ülkelerde farklı sanatçı grupları aynı dili, aynı sanatsal dili konuştukları noktada bir takım kolektif işler yapmayı tercih edebiliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Cenobio bu anlamda çok değerli bir grup ve bu noktadan baktığımızda Hakan Hocam da bahsetti. İtalya'da yerleşik bir grup. İtalya tabii Rönesans ve Barok dönemle birlikte çok ciddi bir şekilde resimde, sanatta, mimaride, heykelde birçok alanda sayısız eser ve dünya sanat tarihine adını altın harflerle yazdıran eserler veriyor. Ama tabii sonuç itibariyle bu her zaman aynı hızda devam etmiyor. 18. 19. yüzyılda bir duraklama dönemi oluyor ama fütürizm, İtalyan fütürizmi Bu hemen diğer slayta da geçeyim. İtalyan fütürizmi, özellikle gelecekçilik olarak Türkçeleştirdiğimiz İtalyan fütürizmi ile birlikte bu sanat konusu yeni bir perspektifle karşımıza çıkmaya başlıyor. Bu Il Gruppo del Cenobio aslında 5 kişiden oluşan bir grup. Bu grubun da en temel özelliklerinden biri, ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Sanatsal özellikleri aslında çok farklı ama beşinin de sanki ortak bir ruhla, ortak bir temsille eserler ürettiğini görebiliyoruz. Cenobio grubu eleştirel yapıya bir tepki olarak doğuyor tabii ki. 1962'de başlayan bu beraberlik 2 sene civarında sürerek ondan sonra hayatını sonlandırıyor. Tabii ki kolektif işleri yapmak çok da kolay değil. Bu sebepten dolayı ömrü de çok fazla uzun olmuyor bu grubun. Kimler var bu grupta? Agostino Ferrari var, Ugo La Pietra var, Ettore Sordini var, Angelo Verga var, Arturo Vermi diye 5 tane sanatçıdan oluşuyor. Sağdaki örnekte göreceğiniz üzere Il Gruppo del Cenobio, Il Galleria del Cielo Milano'daki Cenobio Galerisi'nden yola çıkarak ismini elde ediyor. Ve böylelikle grup çalışmalarına, kısa süreli çalışmalarına başlamış oluyor. Tabii piyasa mantığından biraz uzakta durmaya çalışan bir grup Cenobio, farklı hikayeleri göz önüne sunmaya çalışıyor ve tabii ki sanatsal dille toplumun ve sanatın bir takım sorunlarına cevaplar arıyor. Ve tabii ki burada göstergeli bilimden de bahsetmek lazım. Cenobio grubunun temeldeki fikirsel örüntüsüne baktığımızda görüntünün sembole, sembolün de gerçek figüre ulaşarak resim algısında bize son noktada bir mesaj verdiğini görüyoruz. Biraz daha ileriki slaytlarda göreceğiz. Çok ciddi bir figüratif anlatım tabii ki yok. Genel itibariyle bu fütürizm geleneğinden yola çıktığımızda Cenobio grubunun genel sanat karakterinin birbirine çok benzediğini de görüyoruz. Evet, Cenobio grubu burada Ettore Sordini'nin Antropoide eserini görüyoruz. Ne var burada? Aslında resim okuması yapmayacağız ama genel itibariyle bir şiirsel anlatım görüyoruz Cenobio grubunun işlerinde. Sürekli bir eski çağdan gelen dinamikleri yeni dünyada, yeni bir dönemde 20. yüzyılın özellikle çok sıkıntılı bir zamanında ifade etmeye çalışıyorlar ve bu özellikleriyle de grup özellikle İtalyan sanatında ve dünyanın belli bir kısmında bu konuda örnek oluyor. Hatta yakın zamana kadar hayatta olup çalışmalarına devam eden grup üyeleri de vardı. Grup üyelerine baktığımızda burada beşinin de genel karakterini görebileceğimiz bir takım örnekler var. Tabii ki bu örnekler bütün sanatsal yaşamlarını ifade edecek küçük bir örnek temsili değil ama genel hatlarıyla, genel karakterleriyle bu beş sanatçının nasıl bir yorumla işler ürettiğini bize sunuyor. Tabii ki bunların hepsinin farklı bir hikayesi var. Vermi ve Ferrari farklı sanat anlayışları ve deneyimlerinden geliyor ve çalışmalarında güçlü bir şiirsel dil görüyoruz. Ugo La Pietra'ya baktığımızda farklı işaretlerden, farklı biçimlerden oluşan olay örüntülerini bir araya getirmesi çok karakteristik bir özelliği. Grafiksel bir dili var ve bunları yaparken tabii ki temel sanatsal karakterlerini de ön plana çıkartıyorlar. Sordini ve Verga'ya baktığımızda ise posterler aracılığıyla bir takım ifadeleri ortaya koymaya çalışıyorlar. Yaygın olan fırça darbesini grafik bir dile dönüştürerek görüntüyü hermetize etme çabalarını görüyoruz. Evet, burada yine Ugo La Pietra'nın bir çalışması var. Tabii genel olarak bunun üzerinden yorumlamak doğru olmamakla birlikte modern sanatın devrimci iklimine bir uyum sağlıyor Cenobio grubu. Diğer yandan resmin canlı tutulmasıyla alakalı endişeleri var ve sürekli bir devinim içinde olan bir sanat grubu olduğu için de büyük ölçüde çağdaşlarından farklı olduğunu söyleyebiliyoruz. Daha önce de söylediğimiz üzere grup 2 senelik bir verimli çalışma döneminden sonra ayrılıyor ama tabii ki bu 2 senelik kuvvetli etkileşim onların bundan sonraki, yani 64-65 döneminden sonraki bireysel çalışmalarında da özellikle etkilerini sürdürmeye devam ediyor. Tabii biz bu çalışmayı neden yaptık? Her şeyden önemlisi şu. Sevgili Hakan Hocam'la birlikte biz sanatsal perspektifte bulunmayan, konuşulmayan, görülmeyen çalışmaları yapmayı çok seviyoruz. Hatta D grubu, bizim de Türkiye'de gruplarımız var. D grubu ressamları var. Onların yurt dışındaki ustalarıyla olan ilişkilerini değerlendiriyoruz. Aslında geleceğimiz noktada 20. yüzyılda çok ciddi bir iz bırakan Cenobio grubunun daha sonraki takip eden ressamlara neler verdiği de ikinci bir çalışma konusu olabilir. Biz bu anlamda Cenobio, Il Gruppo del Cenobio grubunu özellikle Türkiye'de tanıtmak ve umarız ki eğer fırsat olursa kısa orta vadede İtalyan Kültür Merkezi ile de bir ortak sergi planlamak suretiyle Cenobio grubunu özellikle ülkemizde de anlatmaya, tanıtmaya gayret edeceğiz. Biraz kişilerden bahsedelim hızlıca. Angelo Verga'yı görüyoruz. Milano doğumlu Angelo Verga. Genel olarak
Hocam toparlayabilir misiniz? Sonlara geldiysek.
tabii tamam, o hızlı geçelim o zaman.
Tamam. Tamamdır.
Verga'ya baktığımızda genel itibariyle Paris'teki yaşamının, bir dönemki yaşamının etkilerini görüyoruz. Hemen üstte Verga'nın çalışmalarını görebiliyoruz. Bu anlamda diğerleriyle de karşılaştırdığımızda umarım bir ortak nokta yakalarız. Arturo Vermi'nin çalışmalarına baktığımızda ise genelde işçi olarak çalıştığı Pirelli Kültür Merkezi'ndeki sergilere dayanıyor çalışmaları. Çizgisel, lineer hatlarla sıklıkla işler veriyor ve genel itibariyle Arturo Vermi, Il Gruppo del Cenobio'yu aslında domine eden demeyelim ama genel itibariyle biraz daha yelkenin dümenini tutan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. 88'de hayatını kaybetti ama o güne kadar çok ciddi çalışmaları devam etti. Ettore Sordini'ye bakıyoruz. Ettore Sordini yine grubun aslında üçüncü adamı diyebiliriz. Geometrik bir takım figürleri sıklıkla kullandığını görüyoruz Ettore Sordini'nin. Bu anlamda aşağıda da yazdığı gibi saf üç boyutluluğu yücelten bir çalışma dili var Ettore Sordini'nin. Ugo La Pietra'ya baktığımızda Ugo La Pietra aynı zamanda bir mimar. Dolayısıyla çalışmalarında sadece resimsel kısmı değil, üç boyutlu plastik etkilerin de sanatsal yaşamına, sanatsal işlerine etkilerini görebiliyoruz. Ve Ugo La Pietra tabii ki günümüze en çok yaklaşan sanatçılardan bir tanesi. Ve son olarak Agostino Ferrari kendi atölyesinde çalışmaya devam ederken tabii Brindisi'nin desteğiyle ressam olarak hayatına, kariyerine başlıyor. Daha sonra yine gruptan ayrıldıktan sonra da çok çok fazla eserler vererek en üretken kişisi olarak bu grubun bir üyesi olarak tanımlayabiliriz. Tabii en sağdaki 2005 tarihli işine baktığımızda belki hatta bir 2008 tarihli bir iş var 4. sırada. Türkiye'deki bir ressama da çok inanılmaz derecede referanslı bir çalışma yaptığını söyleyebiliriz. Hani hangisi hangisinden etkilendi o ayrı bir çalışma konusu belki ama bu da tabii üzerinde düşünülmesi gereken bir başlık diyebiliriz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Çok da fazla sunuyu uzun tutmak da istemedik açıkçası. Eğer soru olursa alabiliriz, üzerine konuşabiliriz. Bu arada kongreyi düzenleyen tüm ekibe, buradaki tüm hocalarıma da ben de sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Sorumuz yok sanırım. Şuradan var.
Hakan hocamın
Evet. Hakan hocamızın bir sorusu var.
Çok özür dilerim. Bir çok küçük bir ekleme yapacağım. Yani daha iyi anlaşılması açısından. Sanat akımları her zaman böyle olan bitene karşı bir tepki olarak karşımıza çıkan bir oluşum.
Buyurun hocam.
Kıvanç Hocam'ın da belirttiği gibi bir tepki akımıdır diyor. O zaman tepki neye tepki? Onu da böyle bir çerçeve içine almak lazım. 1965'lerin olduğu dönemde Amerikan İngiliz kökenli pop art akımı söz konusu. Pop art ne? Popüler kültür, sanatı onların düşüncesine göre seviyesini iyice düşürmüş. İşte film artistleri, fotoromanlar, çizgi roman kahramanları işin içine girmiş. Sanatı 7'den 70'e herkesin anlayabileceği bir dil haline getirmeyen bir sanat anlayışı. Dikkat ederseniz çalışmalara baktığınızda Cenobio grubunun figürden kaçındığını, daha minimalist bir şekilde hani popüler kültüre karşı bir tepki olarak daha böyle belki de hani ilk bakanlara göre zor anlaşılabilir fakat kendi iç dünyalarındaki devinimle o popüler kültüre karşı bir başkaldırı olarak da ortaya çıkmaya çalıştıklarını ve bu doğrultuda işler yaptıklarını ayrıca da belirtmek istedim. Daha anlaşılır olması açısından çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.